Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Evet, bir kurban kesilme durumu söz konusu. Sanki adak var da bir erkek orta boylarda kırk kırk beş yaşlarında, yanında birkaç kişi bir kurban kesiyorsunuz. Ya da yeni bir bebek doğdu, çocuk için kesiliyor vesaire. Allah hayrınızı, kurbanınızı kabul etsin diyelim. Haydi bakalım, bismillah. Sevgili boğalar, sanki kendinizce bir arınma sürecine girdiniz. Kafanız rahat. İstediğinizi, istediğiniz haberleri aldınız. Ama nedir bu inatlaşma? Kendi içinizde de inatlaşmanız var, çevrenize karşı da inatlaşmanız var. Ayrıca Allah e, sabır versin bazı boğalarımıza. Yakın çevresinden genç bir erkeğin, yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında bir erkeğin bir karakolluk, polislik olma durumu olmuş olabilir. Bir mahkumiyet durumu gündeme gelmiş olabilir. Ya da daha önceden bir mahkumiyeti vardı. Bununla ilgili tekrar bir mahkeme bekleniyordur. Allah sabır versin, Allah kolaylık versin. Kuşlar cıvıl cıvıl, bir ağaç üzerinde kuşlar düşünün ama ne kuşlar yani? Bir papağan düşünün, bir leylek düşünün, bir serçe düşünün, bir güvercin düşünün. Birbiri ardına küçüklü büyüklü sürpriz haberleriniz gelebilir. Belki bazıları canınızı sıkabilir alacağınız haberlerin ama çok fazla da takmanızı e, tavsiye etmiyorum. E, bir yorgan altına saklanmış bir çift göz. Sanki böyle o yorganı kafasından indirirse sanki ortaya çıkacak. Kendini gizlemeye çalışan birisi var. Sizlerden biridir bu. E, yakınınızdan biridir. Ama aslında dışarıda korkulacak bir şey yok veya her neyse çekindiğin konu. Bununla ilgili hiç stres, sıkıntı yapmana gerek yok. İçine kapatıp da kendini dert etme derim. Küçük küçük haberler dediğim gibi yollar var. Kısa yollar, ziyaretler olabilir. E, yandan gördüğümde burnu sivri, kaşları kalın, çenesi birazcık ufak, kabarık saçlı bir erkek. Belki birinizin düşüncesinde bu adam. Belki sevgiliniz, belki eşiniz, belki babanız, kardeşiniz vesaire. Bu insanla ilgili biraz böyle ya da bu insanın yaptığı bir hareket, bir davranış yüreğinize oturmuş. Ne yapacağınızı bilemez bir haldesiniz.
Zamana bırakın, çok fazla takılmayın. Köpek mi alacaksınız? Köpeğiniz mi hasta? Bir köpekçik böyle yan durmuş. Allah şifa versin, Rabbim korusun onları. Evet, gemi yolculuğu var. Yani deniz aşırı bir yolculuk gündeme geliyor. Hatta böyle gemi yolculuğuyla yurt dışına mı gitmeyi düşünüyorsunuz? Bir gemide mi çalışmayı düşünüyorsunuz? Böyle bir olay var sevgili boğalar. Boğalar, parasal konumunuzda bir düzelme gündeme gelebilir. Yalnız yarım kalmış bir işinizi tamamlayın. Bu bir dua olabilir. Birine verdiğiniz bir söz olabilir, yerine getirmemişsinizdir. Birine bir para veya bir iş yaptırdınız, hakkını vermediniz. Bunlar vebaldir arkadaşlar. Bence yapın. Ee, Cuma gününe kadar inişli çıkışlı, duygusal inişler çıkışlar yaşayabilirsiniz. Cuma'dan sonra bir kavuşma, bir görüşme var ve e, sevinç gözyaşı gözüküyor. Tabii ki her şeyin hayırlısı Allah'tan. Hakkınızda inşallah her şeyin hayırlısı olur. Ee, inat, boğa burcu inattır, gururludur. Birazcık bir şeyleri e, kafasına takmış. Şöyle bakalım. Evet, iç dünyanız kapalı. Bir ilişki yaşıyorsunuz. Bu ilişki için ailenizden uzaklaşmış olabilirsiniz. Bir erkek veya bir bayanla işte sevgili boğa beyleri, bayanları, güzel giden ilişkide bazı çatal, çatlaklar gündeme gelebilir. Ya da kendinizi iş artık hani bir lay lay lom vardır, yaşanır, gülünür, yatılır, kalkılır da karşı taraf evlilikten bahsedince, ciddiyetten bahsedince ya ben yapabilir miyim? Acaba bununla olur mu sorularını içinize, kafanıza yerleştirirseniz, ilişkinizi sorgularsanız öyle bir çatlaklar olabilir. Evet, bence sabırla bekleyin, mantıklı düşünün. Evet, bu insanla olur mu olmaz mı diye. Yine dediğim gibi bir ilişki yaşıyorsunuz. Ani bir hamilelik. Hiç akılda yoktu. Aa, ben bu insanla sadece birlikteydim. Ben evlilik düşünmüyorum. Bu çocuk da nereden çıktı deyip de problem yapıp karşınızdaki insanı yüzüstü de bırakmayın boğa beyleri. Boğa bayanları, siz de temkinli olun. Tam böyle yüreğini içinde, hanende büyük bir deve niyetin oluyor. Beklediğin haberler geliyor. Bir alım satım işin gerçekleşiyor. Ve bir örs, örsü bilirsiniz belki. Ayakkabıcılar, ayakkabı tamircilerinde kullanılır demir bir şey. Birisi sanki kafana bir örs indirmiş. Yani hiç ummadığın ve bir insanın bir davranışı, bir hareketi, bir yanlışı kafana bir örs gibi, öyle bir darbe gibi gelmiş ki o kadar üzülmüşsün ki bir ihanetini mi öğrendin, bir dolandırıcılık haberi mi aldın? Bundan dolayı biraz üzüntü var. Toparla kendini, ayakta dur, boğa güçlüdür.
Evli boğalar ev alma, ev değiştirme durumu söz konusu. Başka bir şehre, başka bir ülkeye gitme durumunuz söz konusu. Bir de kral çıkmış, taç bir erkek artık yaptığı işte e, böyle bir yükselişe geçecek, takdir görecek. Bu da sevdikleri arasında gerçekten bir mutluluk verici haber. Küçücük bembeyaz bir kalp hiç aşık olmadı ya da aldatıldı, ihanete uğradı. Uzun süredir kalbi boş olanlarda bir aşk kapınızı çalmak üzere. Hadi bakalım hayırlısı diyelim hakkınızda. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımızı koruyun. Hayvanlarımıza mamasını, suyunu <clears throat> lütfen verin. Hayvan sahiplenin. Hayvanları yüzüstü bırakmayalım. Onlar bize Allah'ın emaneti. Özel bakım için Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan bana mesaj atabilir, bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz olun, kimse için değişmeyin. Sabırlı olun. Çok fazla gurur da iyi değildir, çok fazla inat da iyi değildir. Her şey kararında iyidir. İnşallah hakkınızda her şeyin en güzel olur. Bu haftanız güzel başlar. Sabırlı olun, sabredin, tevekkül edin, hamd edin, şükredin. Elbet gerisi gelir. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.